Birinci maksat. Melaikenin tasdiki imanın bir rüknüdür. Şu maksatta dört nükte-i esasiye vardır. Birinci esas. Vücudun kemali hayat iledir. Belki vücudun hakiki vücudu hayat iledir. Hayat vücudun nurudur. Şuur hayatın ziyasıdır. Hayat her şeyin başıdır ve esasıdır. Hayat her şeyi her bir zihayat olan şeye mal eder. Bir şeyi bütün eşyaya malik hükmüne geçirir. Hayat ile bir şey-i zihayat diyebilir ki, şu bütün eşya malımdır. Dünya hanemdir, kainat malikim tarafından verilmiş bir mülkümdür. Nasıl ki ziya ecsamın görülmesine sebeptir ve renklerin bir kavle göre sebebi vücududur. Öyle de hayat dahi mevcudatın keşşafıdır, keyfiyatın tahakkukuna sebeptir. Hem cüz'i bir cüz'ü kül ve külli hükmüne getirir ve külli şeyleri bir cüz'e sığıştırmaya sebeptir ve hadsiz eşyayı iştirak ve ittihad ettirip bir vahdete medar, bir ruha mazhar yapmak gibi kemalat-ı vücudun umumuna sebeptir. Hatta hayat, kesret tabakatında bir çeşit tecelli vahdettir ve kesrette ehadiyetin bir aynesidir. Bak, hayatsız bir cisim, büyük bir dağ dahi olsa yetimdir, gariptir, yalnızdır. Münasebeti yalnız oturduğu mekan ile ve ona karışan şeyler ile vardır. Başka kainatta ne varsa o dağa nispeten madumdur. Çünkü ne hayatı var ki hayat ile alakadar olsun, ne şuuru var ki taalluk etsin. Şimdi bak küçücük bir cisme, mesela bal arısına, hayat ona girdiği anda bütün kainatla öyle münasebet tesis eder ki, bütün kainatla, hususan zeminin çiçekleriyle ve nebatatlarıyla öyle bir ticaret akdeder ki, diyebilir, şu arz benim bahçemdir, ticarethanemdir. İşte zihayattaki meşhur havas-ı zahire ve batına duygularından başka, gayri meş'ur, saika ve şaika hisleriyle beraber o arı, dünyanın ekser envaiyle ihtisas ve ünsiyet ve mübadele ve tasarrufa sahip olur. İşte en küçük zihayatta hayat böyle tesirini gösterse, elbette hayat, tabakayı insaniye olan en yüksek mertebeye çıktıkça, öyle bir inbisat ve inkişaf ve tenevvür eder ki, hayatın ziyası olan şuur ile, akıl ile bir insan, kendi hanesindeki odalarda gezdiği gibi, o zihayat kendi aklı ile avalimi ulviyede ve ruhiyede ve cismaniyede gezer. Yani o zişuur ve zihayat manen o alemlere misafir gittiği gibi, o alemler dahi o zişuurun mirat ruhuna misafir olup, irtisam ve temessül ile geliyorlar.
Hayat, Zat-ı Zülcelal'in en parlak bir bürhan-ı vahdeti ve en büyük bir madeni nimeti ve en latif bir tecelli merhameti ve en hafi ve bilinmez bir nakş-ı nezihi sanatıdır. Evet, hafi ve dakiktir. Çünkü enva hayatın en etnası olan hayat-ı nebat ve o hayat-ı nebatın en birinci derecesi olan çekirdekteki ukde-i hayatiyenin tenebbühü, yani uyanıp açılarak neşv-ü nema bulması, o derece zahir ve kesrette ve mebzuliyette, ülfet içinde, zamanı Adem'den beri hikmet-i beşeriyenin nazarında gizli kalmıştır. Hakikati, hakiki olarak beşerin aklı ile keşfedilmemiş. Hem hayat o kadar nezih ve temizdir ki, iki veci yani mülk ve melekutiyet vecihleri temizdir, paktır, şeffaftır. Dest-i kudret, esbabın perdesini vaz etmeyerek doğrudan doğruya mübaşeret ediyor. Fakat sair şeylerdeki umuru hasiseye ve kudretin izzetine uygun gelmeyen napak keyfiyat-ı zahiriyeye menşe olmak için esbab-ı zahiriyeyi perde etmiştir. Elhasıl denilebilir ki hayat olmazsa vücut, vücut değildir. Adem'den farkı olmaz. Hayat, ruhun ziyasıdır. Şuur, hayatın nurudur. Madem ki hayat ve şuur bu kadar ehemmiyetlidirler ve madem şu alemde bil müşahede bir intizam-ı kâmil-i ekmel vardır ve şu kainatta bir itkan-ı muhkem, bir insicam-ı ahkem görünüyor. Madem şu biçare perişan küremiz, sergerdan zeminimiz bu kadar haddü hesaba gelmez zevil hayat ile, zevil ervah ile ve zevil idrak ile dolmuştur. Elbette sadık bir hads ile ve kat'î bir yakîn ile hükmolunur ki şu kusur-u semaviye ve şu bürucu samiyenin dahi kendilerine münasip zihayat, zişuur sekeneleri vardır. Balık suda yaşadığı gibi güneşin ateşinde dahi o nurani sekeneler bulunur. Nar nuru yakmaz, belki ateş ışığa medet verir. Madem kudret-i ezeliye bil müşahede en adi maddelerden, en kesif unsurlardan hadsiz zihayat ve ziruhu halk eder ve gayet ehemmiyetle madde-i kesifeyi hayat vasıtasıyla madde-i latifeye çevirir ve nuru hayatı her şeyde kesretle serpiyor ve şuur ziyasıyla ekser şeyleri yaldızlıyor.
Elbette o Kadir-i Hakim, bu kusursuz kudretiyle, bu noksansız hikmetiyle, nur gibi, esir gibi ruha yakın ve münasip olan sair seyyalat-ı latife maddeleri ihmal edip hayatsız bırakmaz, camit bırakmaz, şuursuz bırakmaz. Belki madde-i nurdan, hatta zulmetten, hatta esir maddesinden, hatta manalardan, hatta havadan, hatta kelimelerden zihayat, zişuuru kesretle halk eder ki, hayvanatın pek çok muhtelif ecnasları gibi pek çok muhtelif ruhani mahlukları o seyyalat-ı latife maddelerinden halk eder. Onların bir kısmı melaike, bir kısmı da ruhani ve cin ecnaslarıdır. Melaikelerin ve ruhanilerin kesretle vücutlarını kabul etmek ne derece hakikat ve bedihi ve makul olduğunu ve Kur'an'ın beyan ettiği gibi onları kabul etmeyen ne derece hilaf-ı hakikat ve hilaf-ı hikmet bir hurafe, bir dalalet, bir hezeyan, bir divanelik olduğunu şu temsile bak, gör. İki adam, biri bedevi, vahşi, biri medeni, aklı başında olarak arkadaş olup İstanbul gibi haşmetli bir şehre gidiyorlar. O medeni muhteşem şehrin uzak bir köşesinde, pis, perişan küçük bir haneye, bir fabrikaya rast geliyorlar. Görüyorlar ki, o hane, amele, sefil, miskin adamlarla doludur. Acip bir fabrika içinde çalışıyorlar. O hanenin etrafı da ziruh ve zihayatlarla doludur. Fakat onların medar-ı taayyüşü ve hususi şerait-i hayatiyeleri vardır ki, onların bir kısmı akilün nebattır. Yalnız nebatat ile yaşıyorlar. Diğer bir kısmı akilü's semektir. Balıktan başka bir şey yemiyorlar. O iki adam bu hali görüyorlar. Sonra bakıyorlar ki uzakta binler müzeyyen saraylar, âli kasırlar görünüyor. O sarayların ortalarında geniş tezgahlar ve vüs'atli meydanlar vardır. O iki adam uzaklık sebebiyle veyahut göz zayıflığıyla veya o sarayın sekenelerinin gizlenmesi sebebiyle o sarayın sekeneleri o iki adama görünmüyorlar. Hem şu perişan hanedeki şerait-i hayatiye o saraylarda bulunmuyor. O vahşi bedevi, hiç şehir görmemiş adam, bu esbaba binaen görünmediklerinden ve buradaki şerait-i hayat orada bulunmadığından der. O saraylar sekenelerden halidir, boştur, ziruh içinde yoktur. Der, vahşetin en ahmakça bir hezeyanını yapar. İkinci adam der ki, ey bedbaht, şu hakir küçük haneyi görüyorsun ki, ziruh ile amelelerle doldurulmuş ve biri var ki, bunları her vakit tazelendiriyor, istihdam ediyor.
Bak, bu hane etrafında boş bir yer yoktur. Zihayat ve ziruh ile doldurulmuştur. Acaba hiç mümkün müdür ki, şu uzakta bize görünen şu muntazam şehrin, şu hikmetli tezyinatın, şu sanatlı sarayların onlara münasip âli sekeneleri bulunmasın? Elbette o saraylar umumen doludur ve onlarda yaşayanlara göre başka şerait-i hayatiyeleri var. Evet, ot yerine belki börek yerler. Balık yerine baklava yiyebilirler. Uzaklık sebebiyle veyahut gözünün kabiliyetsizliği veya onların gizlenmekliği ile sana görünmemeleri, onların olmamalarına hiçbir vakit delil olamaz. Adem-i rü'yet, adem-i vücuda delalet etmez. Görünmemek, olmamaya hüccet olamaz. İşte şu temsil gibi, ecram-ı ulviye ve ecsam-ı seyyare içinde küre-i arzın hakaret ve kesafetiyle beraber bu kadar hadsiz ziruhların, zişuurların vatanı olması ve en hasis ve en müteaffin cüzleri dahi birer menba hayat kesilmesi, birer mahşer-i hüveynat olması, biz zarure ve bil bedahe ve bit tarikil evla ve bil hadsis sadık ve bil yakînil kat'î delalet eder, şehadet eyler, ilan eder ki, şu nihayetsiz fezai alem ve şu muhteşem semavat, burçlarıyla, yıldızlarıyla, zişuur, zihayat, ziruhlarla doludur. Nardan, nurdan, ateşten, ışıktan, zulmetten, havadan, savttan, rayihadan, kelimattan, esirden ve hatta elektrikten vesair seyyalat-ı latifeden halk olunan o zihayat ve o ziruhlara ve o zişuurlara şeriat-ı garrâ-i Muhammediyye aleyhissalatu vesselam, Kur'an-ı Mucizül Beyan, melaike ve can ve ruhaniyattır der, tesmiye eder. Melaikenin ise ecsamın muhtelif cinsleri gibi cinsleri muhteliftir. Evet, elbette bir katre yağmura müekkel olan melek, şemse müekkel meleğin cinsinden değildir. Cin ve ruhaniyat dahi onların da pek çok ecnası muhtelifeleri vardır. Şu nükte-i esasiyenin hatimesi. Bit tecrübe, madde asıl değil ki vücut ona müsahhar kalsın ve tabi olsun. Belki madde bir mana ile kaimdir. İşte o mana hayattır, ruhtur. Hem bil müşahede madde mahdum değil ki her şey ona irca edilsin. Belki hadimdir, bir hakikatin tekemmülüne hizmet eder. O hakikat hayattır, o hakikatin esası da ruhtur. Bilbedahe madde hakim değil ki ona müracaat edilsin, kemalat ondan istenilsin. Belki mahkumdur, bir esasın hükmüne bakar. Onun gösterdiği yollar ile hareket eder. İşte o esas hayattır, ruhtur, şuurdur.
Hem biz zarure madde lüb değil, esas değil, müstekar değil ki işler ve kemalat ona takılsın, ona bina edilsin. Belki yarılmaya, erimeye, yırtılmaya müheyya bir kışırdır, bir kabuktur ve köpüktür ve bir surettir. Görülmüyor mu ki gözle görülmeyen hurdebini bir hayvanın ne kadar keskin duyguları var ki arkadaşının sesini işitir, rızkını görür. Gayet hassas ve keskin hisleri vardır. Şu hal gösteriyor ki maddenin küçülüp inceleşmesi nispetinde asar-ı hayat tezayüt ediyor. Nuru ruh teşeddüt ediyor. Güya madde inceleştikçe, bizim maddiyatımızdan uzaklaştıkça ruh alemine, hayat alemine, şuur alemine yaklaşıyor gibi harareti ruh, nuru hayat daha şiddetli tecelli ediyor. İşte hiç mümkün müdür ki bu madde perdesinde bu kadar hayat ve şuur ve ruhun tereşşuhatı bulunsun, o perde altında olan alemi batın ziruh ve zişuurlarla dolu olmasın. Hiç mümkün müdür ki şu maddiyat ve alemi şehadetteki mananın ve ruhun ve hayatın ve hakikatin şu hadsiz tereşşuhatı ve lemaat ve semeratının menabii yalnız maddeye ve maddenin hareketine irca edilip izah edilsin. Haşa ve kat'a ve asla. Bu hadsiz tereşşuhat ve lemaat gösteriyor ki şu alemi maddiyat ve şehadet ise alemi melekût ve ervah üstünde serpilmiş tenteneli bir perdedir. İkinci esas, melaikenin vücuduna ve ruhanilerin sübutuna ve hakikatlerinin vücuduna bir icma-ı manevi ile tabirde ihtilaflarıyla beraber bütün ehli akıl ve ehli nakil bilerek bilmeyerek ittifak etmişler denilebilir. Hatta maddiyatta çok ileri giden hükemanın meşaiyyun kısmı melaikenin manasını inkar etmeyerek her bir nev'in bir mahiyeti mücerrede-i ruhaniyeleri vardır derler. Melaikeyi öyle tabir ediyorlar. Eski hükemanın işrakiyyun kısmı dahi melaikenin manasında kabule muztar kalarak yalnız yanlış olarak ukul-ü aşere ve erbabul enva diye isim vermişler. Bütün ehli edyan melekül cibal, melekül bihar, melekül emtar gibi her nev'e göre birer melek-i müekkel vahyin ilhamı ve irşadıyla bulunduğunu kabul ederek o namlarla tesmiye ediyorlar. Hatta akılları gözlerine inmiş ve insaniyetten cemadat derecesine manen sukut etmiş olan maddiyun ve tabiiyun dahi melaikenin manasını inkar edemeyerek Haşiye, melaike manasını ve ruhaniyatın hakikatini inkara mecal bulamamışlar, belki fıtratın namuslarından kuvay-ı sariye diye cereyan eden kuvvetler namını vererek yanlış bir surette tasvir ile bir cihetten tasdikine mecbur kalmışlar. Ey kendini akıllı zanneden! Kuva-i sariye namıyla bir cihette kabule mecbur olmuşlar. Ey melaike ve ruhaniyatın kabulünde tereddüt gösteren biçare adam! Neye istinat ediyorsun? Hangi hakikata güveniyorsun ki bütün ehli akıl bilerek bilmeyerek melaikenin manasının sübutuna ve tahakkukuna ve ruhanilerin tahakkukları hakkında ittifaklarına karşı geliyorsun. Kabul etmiyorsun. Madem ki birinci esasta ispat edildiği gibi hayat mevcudatın keşşafıdır, belki neticesidir, zübdesidir. Bütün ehli akıl manayı melaikenin kabulünde manen müttefiktirler ve şu zeminimiz bu kadar zihayat ve ziruhlarla şenlendirilmiştir. Şu halde hiç mümkün olur mu ki şu fezai vesiya sekenelerden, şu semavat-ı latife mutavattininden hali kalsın? Hiç hatırına gelmesin ki şu hilkatte cari olan namuslar, kanunlar kainatın hayattar olmasına kâfi gelir. Çünkü o cereyan eden namuslar, şu hükmeden kanunlar itibari emirlerdir, vehmi düsturlardır, ademi sayılır. Onları temsil edecek, onları gösterecek, onların dizginlerini ellerinde tutacak melaike denilen ibadullah olmazsa, o namuslara, o kanunlara bir vücut taayyün edemez, bir hüviyet teşahhus edemez, bir hakikat-ı hariciye olamaz. Halbuki hayat bir hakikat-ı hariciyedir. Vehmi bir emir hakikat-ı hariciyeyi yüklenemez. Elhasıl, madem ehli hikmetle ehli din ve ashab-ı akıl ve nakil manen ittifak etmişler ki mevcudat şu alem-i şehadete münhasır değildir. Hem madem zahir olan alem-i şehadet camit ve teşekkül-ü ervaha namuvafık olduğu halde bu kadar ziruhlarla tezyin edilmiş, elbette vücut ona münhasır değildir. Belki daha çok tabakat-ı vücut vardır ki alem-i şehadet onlara nispeten münakkaş bir perdedir. Hem madem denizin balığa nispeti gibi ervaha muvafık olan alemi gayb ve alemi mana ervahlar ile dolu olmak iktiza eder. Hem madem bütün emirler manay melaikenin vücuduna şehadet ederler.
Elbette, bila şek ve la şüphe, melaike vücutlarının ve ruhani hakikatlarının en güzel sureti ve ukul-ü selime kabul edecek ve istihsan edecek en makul keyfiyeti odur ki, Kuran şerh ve beyan etmiştir. O Kuran-ı Mucizül Beyan der ki, melaike ibad-ı mükerremdir. Emre muhalefet etmezler. Ne emrolunsa onu yaparlar. Melaike ecsam-ı latife-i nuraniyedirler. Muhtelif nebilere munkasımdırlar. Evet, nasıl ki beşer bir ümmettir. Kelam sıfatından gelen şeriat-ı ilahiyenin hameleleri, mümessilleri, mütemessilleridir. Öyle de melaike dahi muazzam bir ümmettir ki, onların amele kısmı, irade sıfatından gelen şeriat-ı tekviniyenin hamelesi, mümessili ve mütemessilleridirler. Müessir-i hakiki olan kudret-i fatıranın ve irade-i ezeliyenin emirlerine tabi bir nevi ibadullah'tırlar ki, ecram-ı ulviyenin her biri onların birer mescidi, birer mabedi hükmündedirler.